Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Uras'la beraber eee, bir yere yolculuk yapacağız. Ben de bilmiyorum. Bakalım bizi nereye götürecek.
Merhaba arkadaşlar. Çöldeki şu sandık sandığı bir videoda çözmüştüm arkadaşlar. Sizlere de göstermiştim. O sandıktan şu çıkmıştı arkadaşlar. Bu emoji çıkmıştı. Bu.
Vay, güzelmiş. Arabayla mı gideceğiz?
Arabayla gideceğiz. Ama arkadaşlar kusura bakmayın ama ruhlar alemi biraz uzun sürebilir yani. Ama hızlıca geçeceğiz. Mecburen.
Ha, ruhlar alemi mi burası?
Yok dur. Bu buraya.
Evet.
Bu ay yanlış yere. Bu buraya arkadaşlar. Bu böyle düzenleniyor.
Sonra yukarısı mı açılıyor?
Evet, yukarısı açılıyor.
Şuradan bir ekran resmi alalım Uras. Videomuzun başına koyalım bunu.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Hemen.
Uras'ı izliyoruz şu anda.
Köstebek madenlerini geçmiştik. Dediğim gibi burada da birkaç sandık var arkadaşlar. Onları almayı unutmayın. Yalnız ben o en son en sondaki taşı alamıyordum. Ama deneyeceğim bu videoda.
Evet, Süper Ayı oynuyoruz yine bugün. Oğlum bu oyunu oynamayı çok seviyor.
Bakalım geçebilecek miyiz?
He, hatırladım.
Er Bakayım bunun adı neymiş ya? Ay.
Orada astral tapınak.
Ha, astral tapınak. Arkadaşlar, burada bir gizli bölme var. Gördüğünüz gibi bu sizi zıplatıyor.
Ha, böylelikle kolay geçiyorsun yani burayı.
Evet. Ha, burada.
Hmm, burası zor.
Burada ben birkaç kere takılıyordum. Allah. Olmadı. Bir daha deneyelim.
Evet, bugün de takıldık.
Burası değil, öbür taraf. Öbür taraftan gidiyoruz.
O tarafta ne var? He, tutuna tutuna gidiyoruz buradan.
Eyvah.
Bunlar ne?
Zombi.
<coughs>
Neyse buradan çıkılıyor zaten.
He, böyle tutuna tutuna geçiyorsun buraları. Biraz zormuş.
Evet. Şöyle.
Buradaki kolu indiriyoruz. Neresi açılıyor?
Şurası. Dur ben şuraya gitmeye olmadı. Neyse. Hayır ya. Bunun olması çok kötü arkadaşlar.
Evet, mutlaka tutuna tutuna gitmemiz lazım buradan. Yoksa başka türlü çıkamıyoruz değil mi Uras?
Aslında şuradan gidebilir miyim acaba? Bir dakika. Şuradan şuraya gitsem. Buradan
Yok, geçilmedi.
yetişmiyor.
Sen yine oradan tutuna tutuna gitmen lazım bence.
Bence de.
Evet arkadaşlar, Astral Tapınak'tayız. Uras yarışıyor.
Hayır. Az kalsın düşüyorduk.
Evet, buraya geçtik arkadaşlar. Bir tünelden geçiyoruz. Karşıya geçtik.
Arkadaşlar siz yine burayı gördüğünüz an şöyle yapın. Şu böyle tırmanıyoruz çünkü buradan. Arkadaşlar bu gerisin geride kaldı da olmayacak. Aa, oldu. Arkadaşlar ben çoğunlukla böyle bir yapamadım. Böyle bir hile vardı. Ama yapamadım.
Ama zor bir oyun, ben sana söyleyeyim. Kolay değil yani.
Hiç kolay değil. Tamam.
Ha, direkt oraya geçmeye çalışıyorsun.
Ama neyse ben de gene de normalden devam edeyim. Ama şuradan şuraya olabilir.
Vay, hiçbir yere geçmeden direkt oradan gittin.
Arkadaşlar ben bakın. Ben şuradaki sandığı almadım ama almış gösteriyor. Ben o sandığı almadım.
Daha önceden almış olabilir misin?
Yok, daha önceden zaten burayı bilmiyordum.
Hmm.
Bir de kapı kapalıydı zaten. Evet arkadaşlar, ruhlar alemine geldik. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz İsterseniz.
Ha, bu bizim daha önceden gemiyi sürdüğümüz yer mi?
Evet. Arkadaşlar burası da kolay gibi görünüyor ama gerçekten zor.
Şimdi burada ne yapacağız? Nereye gidiyoruz?
Amacımız dört taşı açmak. Zaten o hasarlı perelin kum fırtınası maskesi. Onları almıştık. Madenci bandasını da almıştık. Gemiyi şuraya park edelim. Yalnız bu oyunu arkadaşlar, iki arkadaşla oynamak çok zevkli oluyor. Biri buraya basınca her yer gözüktüğü için bir arkadaşımız buraya basar. Ama işte arkadaşlık böyle arkadaş olunca, arkadaşlıktan çıkınca buradan e, öbür arkadaş da gidiyor, o sıkıntı.
Ha, o zaman sen de çıkmış oluyorsun.
Evet. Yani bu kadar geldiğimiz yer boşa gidiyor.
Hmm.
Arkadaşlar ben burada çok takılmıştım. Gölge, gölge, gölgesi gözüküyor. Mesela şurada bir tane var ama. Yalnız ben ışık değilim. Bu niye benim gittiğim yerleri kuma dönüştürüyor anlamadım.
Önünü açıyor demek ki. Yani gittikçe yolların açılıyor herhalde. Yanlış yere gidersen düşüyorsun muhtemelen.
Hayır, burada gölgeler var o yüzden. Mesela şurada bir hafiflik gölge, gölge var.
Hmm.
Şurada da bir bak olmadı. Ya yine olmadı. Heh, tutundum. Şimdi oldu. Şimdi. Şimdi oldu.
Aa, orada var mıydık? Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek galiba.
Olsun, oyna Uras.
Neyse deneyelim. Arkadaşlar ben bu oyunun başlangıcındaki parayı o kadar çok nasıl yaptığımı bilmiyorsanız size açıklayayım. Şurada karpuz şeyleri kazanıyoruz. O karpuz şeylerinden biriktiriyorum ben. yüz tane olmuştu ve bir sürü almıştım. on bin falan oldu param. Dikkat. Olmadı. Hop.
Neredeki ışığa gidiyoruz biz? Ha, burası mı?
Tamam.
Uzay taşı.
Işık etrafında. Neyse. Bu adam ne diyor? Bir ona bakalım.
Işıkları takip et diyor.
Tamam. Ödülüm bu.
Şimdi nereye gidiyoruz gemiyle?
Bu ışığı takip edeceğiz. Burada, burası da orası. Or Heh. Bu şu an ikinci aşama. İki aşama daha kalacak. on dakika olmuş bile. Video çekelim. Neyse şuraya park edelim. Biraz fazla abart. Arkadaşlar siz bu kadar abartmayın. Bu mu yani?
Nasıl gideceğiz oraya?
Ha tamam.
Hmm.
Buraya yok gemi. Gemiyle. Bir yok birazcık gemiyi daha yakına park edeceğiz. Gemiyi daha yakına. Neredeydi orası ya? Heh. Gemiyi görülebilecek bir yere park edelim. Buraya park edelim gemiyi.
Dönüşümüz kolay olsun yani.
Hı. Ben arkadaşlar ben bir kere buraya geldim. Gemiyle çok takıldım arkadaşlar.
Yani gemiyi açık bir yere park etmemiz lazım, doğru mu?
Doğru da ben buradan nereye gideceğim? Heh, burada merdiven var. Ha, burada da ada var.
Bunlar kolay. Allah'tan gölgeleri gözükmüyor ya.
Işığımız nerede?
Hadi bakalım. Oldu. Yes.
Oo, ışığımızı kolay yakaladık. Yaşam taşı.
Arkadaşlar videoyu durdurup okuyabilirsiniz.
Şimdi gemiye mi gidiyoruz yine?
Evet. Aha. Gol.
Şimdiki hedefimiz neresi Uras?
Şimdiki hedefimiz tam yol ileri. Nerede ya? Ha, şurada. Tamam. Evet arkadaşlar. Gerçekten ruhlar alemi zorlayıcı bir macera.
Astral tapınaktan sonra <clears throat> ruhlar alemine geliyoruz, doğru mu?
Doğru. Ne? E ben burayı buldum. Açmaya gerek kalmadı diyeceğim ama ne olur ne olmaz açalım biz. Arkadaşlarımız da görsün. Arkadaşlar böyle hızlanıyorsunuz. Tam tepeye geldiğinde çıkışa basıyorsunuz arkadaşlar.
He, karşıya geçebilmek için değil mi?
Aha. Yerinde dursana. Neyse.
Kafasından mı zıplayacaktın?
Olmadı ama.
Olsun.
Evet.
Evet, ruh taşını açtık.
Artık burası son. Bakın şu ay. Şu üste ben gidemedim. Şu. Şurası. Oraya gidemedim. Ama bu videoda gitmeyi deneyeceğim. Ama da yanaştırmışım.
Bir tane mi taşımız kaldı?
Evet. Son taş. Ama o taş biraz zorlayıcı bir taş. Arkadaşlar çoğu arkadaşımız video çekerken burayı çok böyle uzun çekiyor. Büyük ihtimalle başaramıyorlar. Yani düşünüyorlar. Ama biz zaten çok oynadığımız için biliyoruz yani.
Arkadaşlar korkmayın, gemi burada düşmez. Ay. Yalnız şu mavi taşa geldim. Tamam. Tamam. Şu taş son taşımız da. Heh, mavi ışık burada. Aa, yanmıyor. Ay. Yandı. Arkadaşlar, buradan buraya çıkmamız lazım.
Biraz
Ha! Hayır.
Aa, son taşımız mı bu? Zaman taşı.
Evet. Arkadaşlar, ben zaman taşını gördüğünüz gibi hiç açmadım. Açamadım daha doğrusu. Panço.
Vay. Bu kol ne kolu? Kapıyı açıyor.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bitirdik mi biz burayı?
Aynen öyle. Gemimiz de burada.
Vay, tebrik ederim Uras.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ruhlar alemini böylece bitiriyoruz. Vazgeç desem açılır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp bize destek olursanız bu videoların devamı gelir. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.